Merhaba arkadaşlar, Kimyacı Tuğba Hoca kanalındasınız. Kimyasal tepkimelerde enerji konumuza devam ediyoruz. Konumuz entalpi türleri. Evet, yanma entalpisi nedir? 1 mol maddenin tamamen yanması sırasında açığa çıkan ısıya molar yanma entalpisi diyoruz. Bakın CH4 metan gazını oksijenle tepkimeye soktum, yaktım. Delta H'ım nedir? Eksi 860. O zaman buradaki delta H'ın ismi nedir arkadaşlar? Yanma entalpisidir. Yani tepkimemin türü neyse arkadaşlar entalpi de o ismi alıyor. Buharlaşma entalpisi, 1 mol sıvının buharlaşması sırasında oluşan ısıya molar buharlaşma ısısı diyoruz. Bakın sıvı gaz haline geçti. Geçerken de ne kadar ısı aldı? 40.6 kilojül ısı aldı. O zaman buradaki delta H'ın ismini arkadaşlar buharlaşma entalpisidir diyoruz. Nötralleşme entalpisi, asit ve bazların tepkimesi sonucu açığa çıkan ısıya da nötralleşme entalpisi diyoruz. Bakın asit ve baz tepkimeye girdi, tuz ve su oluştu. Ne kadar ısı açığa çıktı? 56 kilojül. O zaman buradaki delta H'ımın ismine nötralleşme entalpisi oluyor. Çözünme entalpisi, bir maddenin bir çözücü içinde moleküler ya da iyonik çözünürken ortamdan aldığı ya da verdiği ısıya da çözünme entalpisi diyoruz. Sodyum hidroksitin çözünmesi arkadaşlar, bakın dışarıya 45 kilojül ısı verdi. O zaman bu entalpimin ismi çözünme entalpisidir. Erime entalpisi, bir miktar katının erimesi için gerekli olan ısı miktarına erime entalpisi diyoruz. Bakın H2O katıdan sıvıya geçiyor. Sıvıya geçerken de 6 kilojül ısı alıyor. O zaman buradaki entalpimin ismi erime entalpisi oluyor. Donma entalpisi, donma sıcaklığında 1 mol saf sıvının donması sırasındaki entalpi değişimine de donma entalpisi diyoruz. Bakın sıvı H2O sıvı H2O katıya geçiyor. Sıvıdan katıya geçişe biz zaten donma diyoruz. O zaman 6 kilojül ısı açığa çıktı. Delta H'ımın ismine o zaman donma entalpisi diyorum. Yoğunlaşma entalpisi, 1 mol saf maddenin gaz halden sıvı hale geçmesi sırasındaki entalpi değişimine molar yoğunlaşma entalpisi diyoruz. Mesela bakın H2O gazdan sıvıya geçiyor. 40.6 kilojül ısı vermiş dışarıya. Entalpimin adı nedir o zaman? Yoğunlaşma entalpisidir. Evet, 97 ÖYS sorusu arkadaşlar. Bakıyorum aşağıdaki değişimlerin hangisindeki delta H'ın adı yanlış verilmiştir diyor. Şimdi katıdan gaza geçmiş arkadaşlar. Bakın şuradaki değişim neyse entalpi de o ismi alıyor dedik. Katıdan gaza geçişe ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. O zaman bu nedir? Süblimleşme enerjisidir.
X arkadaşlar sıvıdan gaza geçmiş. Sıvıdan gaza geçişe biz ne diyoruz? Buharlaşma diyoruz. O zaman entalpimin ismine buharlaşma entalpisi veya enerjisi. X gazı arkadaşlar bir elektron almış. Elektron almaya biz ne diyoruz? Elektron ilgisi diyoruz. Bakın elektron alan elektrona ilgi duyar. İyonlaşma neydi? Elektron koparılmasıydı. Yani elektron vermesiydi. O zaman iyonlaşma olamaz. Elektron ilgisi olması lazım. D şıkkına bakıyorum. HX arkadaşlar bakın asit iyonlaşmış. O zaman asit iyonlaşma enerjisidir. Doğru. X katısını suya atmış. Suda çözünmüş arkadaşlar. Suda olmuş. O zaman çözünme entalpisi doğrudur. Cevap C şıkkı arkadaşlar o zaman. Evet, Hess yasasından bahsedelim arkadaşlar. Bir reaksiyonun entalpi değerini doğrudan ölçemediğimiz durumlarda deneysel olarak daha önce ölçülmüş ara basamak reaksiyonlarının entalpi değerlerinden faydalanılır. Bu durum entalpi değişimlerinin toplanabilirliği ilkesidir. Bu ilke Hess yasası olarak bilinir. Yani kısacası Hess yasası entalpi değişimlerinin toplanabilirliğidir. Buna göre bir reaksiyonun entalpi değişimi arkadaşlar tepkimenin izlediği yola bağlı değildir. Evet, Hess yasasından bahsedelim. Reaksiyon denklemi herhangi bir katsayı ile çarpılır ya da herhangi bir sayıya bölünürse delta H da aynı sayı ile çarpılır ya da bölünür diyoruz. Bakın arkadaşlar hidrojen oksijen tepkimeye giriyor, su oluşturmuş. Delta H'ı eksi 242 kilojül. Ben bu tepkimeyi ne yapmışım arkadaşlar? Bakın H2 2H2 olmuş. 2 ile çarpmışız. O zaman delta H'ı da 2 ile çarpıyorum. Ne olur? Eksi 484 kilojül olur. Bakıyorum 3. tepkimede 1. ile 3'e bakıyorsunuz. 1'di 1 bölü 2 olmuş. 1 bölü 2 idi 1 bölü 4. 1'di 1 bölü 2. Yani tepkimeyi ne yapmışız? 2'ye bölmüşüz. O zaman ben ne yapıyorum? Delta H'ı da 2'ye bölüyorum. Eksi 242 2'ye bölersem 121 kilojül yapar. Evet, reaksiyon denklemi ters çevrildiğinde delta H'ın da işaretini değiştiriyoruz. Bakın karbon hidrojenle tepkimeye girmiş, metan gazını oluşturmuş. Delta H'ım eksi 75.2. Ben bu tepkimeyi ters çevirirsem bakın bu ürünlerdeydi, girenlere geldi. Bunlar da girenlerdeydi, ürünlere geldi. Tepkimeyi ters çevirdim. O zaman delta H'ın da işaretini değiştiriyorum. Eksiydi, artı 75.2 kilojüldür diyoruz.
Evet, 97 ÖYS sorumuz arkadaşlar. Tepkimesinde standart koşullardaki delta H değerleriyle birlikte verilmiştir diyor. Buna göre aynı koşullarda 90 gram su buharının yoğunlaşma ısısı kaç kilokaloridir? Bana neyi soruyor arkadaşlar? Su buharının yoğunlaşmasını soruyor. Yani bakın su buharı neydi? H2O gazdı. Yoğunlaşırsa sıvıya dönüşür. Bakın şu denklemi soruyor. Benim bu denklemi bulmam lazım. Bu iki denklem içerisinden. Bakın burada H2O gaz ürünlerde, H2O gaz girenlerde olması lazım. O zaman ben bu tepkimeyi ters çeviriyorum. H2O gaz H2 artı 1 bölü 2 O2. O zaman delta H'ım da işaret değiştirir. Artı 57.8 oldu arkadaşlar. Devam ediyorum. H2O sıvı ürünlerde, H2O sıvı ürünlerde, evet bu tepkimeye göre yapmam lazım. O zaman bu tepkimenin de aynısını yazıyorum. H2 artı 1 bölü 2 O2 ve H2O sıvı oluşacak. Evet, tepkimeyi aynen aldığım için eksi 68.3. Evet, iki tepkimeyi de topluyoruz arkadaşlar. Hidrojenler gitti karşılıklı olduğu için. Oksijenler de gitti. H2O gazdan sıvıya geçti. Evet, istediğim denklemi elde ettim arkadaşlar. O zaman ben bu iki tepkimenin delta H'ını da toplayabilirim. Eksi olduğu için eksi 68.3'ten 57.8'i çıkarıyorum. Şöyle çıkaralım arkadaşlar. 68.3 57.8'i çıkarıyorum. Sonuç eksi olur. Büyük eksi küçük artı olduğu için. 13'ten 8 çıktı. 5. Evet, 10.5. Eksi 10.5 bulduk. Ama bana neyi soruyor arkadaşlar? 90 gram su buharının yoğunlaşması diyor. Benim bu bulduğum 1 molü için. 1 molü kaç gramdır? 2 tane hidrojen var. O zaman 2 çarpı 1'den 2 artı 16. Oksijen 16. Bir tane var. Artı 16 18 gram. 1 molü 18 gram. Yani ben 18 gram için buldum. 18 gramda 10.5 ısı açığa çıkıyorsa eksi diyelim. O zaman 90 gramda ne kadar ısı açığa çıkar? Buradan 90 çarpı 10.5 bölü 18. 18 90'ın 5 katı, 5 ile çarparsam arkadaşlar 52,5. Dışarıya ısı verdiği için eksi olması lazım. Evet, o zaman cevap E şıkkı arkadaşlar.
2019 AYT sorumuza bakalım. Aşağıda bazı tepkimelerin standart entalpi değişimleri verilmiştir. Buna göre karbondioksitin standart oluşum entalpisi kaç kilojül bölü moldür diyor. Bakın standart oluşum neydi oluşum? Elementlerinden oluşacak. Karbondioksit ürünlerde olacak. Elementlerde girenlerde olacak. Bakıyorum burada arkadaşlar karbondioksit girenlerde. O zaman ben bu ikinci tepkimeyi ters çevireceğim. Burada da elementler girenlerde. Şimdi birinci tepkimeyi aynen yazıyoruz. Karbon katısı artı 1 bölü 2 oksijen gazı. Ne oluşturdu? Karbon monoksit oluşturdu. Aynen yazıyorum. Delta H şimdi eksi 110.5. İkinci tepkimeyi ters çeviriyorum çünkü karbondioksitin oluşum entalpisi diyor. Ters çevirdiğimde karbon monoksit artı 1 bölü 2 O2 karbondioksit. Evet, bunu ters çevirdiğim için işaretini değiştiriyorum. Delta H ne olur o zaman? Eksi 283. Evet, iki tepkimeyi topladığımda bakalım bu istediğim tepkimeyi elde edebilecek miyim? Karbon monoksitler karşılıklı olduğu için gitti. Karbon var. 1 bölü 2, 1 bölü 2 daha bir tane oksijen yapar. Ve karbondioksit. Evet, elde ettik. Karbondioksitin standart oluşum entalpisi diyor. Bakın elementlerinden oluşuyor. Oldu. Evet, delta H da o zaman iki tepkimenin de toplamıdır arkadaşlar. İkisini topladığımda eksi 393.5 yapar. Cevap E şıkkı diyoruz. Evet, enerji konumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Soru çözümlerini de atacağım. Takipte kalın. Herkese başarılar diliyorum.